Ordan Burdan kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Migros marketlerde 15 Mart'a kadar geçerli temizlik ve kişisel bakım eşyalarına bakalım. Solo havlu 12'li 100 lira. Sleepy ıslak havlu zeytinyağı ve pamuk suyulu 90'lı paketi 14,50. Migros sıvı bulaşık deterjanı limonlu 4 litrelik 50 TL. Cif tüm yüzeyler için jel var 750 ml 25,50. Migros sıvı Arap sabunu 1 litrelik 21,50. Bu ürünleri Migros market raflarında ve özellikle de çok daha fazlasını Migros sanal market uygulamasında, sitesinde alabilirsiniz. Migros kokulu tuvalet bloğu 14,75. Selpak klasik mendil onlu 24 lira. Domestos tuvalet temizleyici çamaşır suyu 750 ml 34,50. Pronto ahşap yüzey temizleyici 2,5 litrelik 160 lira. Duru saf doğal klasik beyaz kalıp sabunu 600 gram 48 TL. Solo akıllı seçim tuvalet kağıdı 32'li 138 lira. Porçöz pas ve kireç çözücü, bunu biliyorsunuz zaten yıllardır var olan bir şey. 1 litrelik 21 TL. Migros indirimleri Migroskop Mart kataloğunda Just Green organik çamaşır temizleyici 1,5 litrelik 95 TL. Camsil orijinal 2 litrelik 36 lira. Parex mikrofiber temizlik bezi üçlü 35 lira. Molfix izotonik sulu ıslak mendil 60'lı üçlü paketi 35 TL. Cif sprey ultra hız mutfak 1 litre 31,50. Porçöz sirke özü kireç çözücü 500 ml 15 lira. Peros bal ve pamuklu sıvı sabun 3,6 kilo 48 TL. Lysol çamaşırlar için antibakteriyel hijyen sağlayıcı 28 lira. Yeni gelen değerli takipçilerimiz, vefalı abonelerimiz hoş geldiniz diyelim. Beğen tuşuna bastığınız için de teşekkür ederim. Yumoş sıvı bakım çamaşır deterjanı 42 yıkamalık 73 lira. Fairy sıvı bulaşık deterjanı losyon 2,6 litrelik büyük ambalajı 83 lira. Solo peçete 200 yaprak 30 TL. Peros Matik 10 kilogramlık toz deterjan 160 lira. Camsil Matik 500 ml 23,60. Touch Me ahşap üçlü elbise askısı 70 lira. Viamart fırçalı bulaşık organizer 120 TL. Elidor şampuan ve saç kremi ikili set fiyatı 58 lira. Silit Bank banyo mutfak temizleyici ikili sprey set 74 lira.
Parex deterjan hazneli yer temizlik sistemi 200 lira. Granit perfore ütü masası 330 lira. Ege Simirna kanatlı kurutmalık 190 TL iken Be Home'dan katlanır sele var. Katlanmış hali de resimde görüyorsunuz. 27 litrelik 140 lira. Difaş Prestige fön fırçası 55 lira. Finish hepsi bir arada özel seri bulaşık makinesi tableti 110 tanesi 219 lira. Kotex Natural Ultra Super Eco Hijyenik Pet 20'li 51 TL. Bosforas Marin cam sıvı sabunluk 40 lira. Garnier Micellar kusursuz makyaj temizleme suyu 400 ml 50 TL. Gillette Blue 2 tıraş bıçağı 5'li 45 lira. Airwick oda kokusu 250 ml 68 lira. L'Oreal Paris Elseve komple direnç dökülme karşıtı bakım kremi 360 ml 53 lira. Migros resmi katalog kampanyalarında Parex mini tüy toplayıcı rulo 30'lu 30 TL. Selpak havlu dev rulo 22 lira. Parex kir sökücü rulo bez ikili 61 lira. Vanish Kosla tül temizleyici ikili paketi tozu ve parlatıcısı ayrı set halinde 88 lira. Nivea Pearl and Beauty Roll-On deodorant Roll-On 50 ml kadınlar için 58,50. Scotch Brite cam ocak temizlik süngeri. Bunun da farklı bir yapısı var demek ki, böyle çizmiyor. 28 TL. Difaş Perfect White diş fırçası 1+1 7 lira. Airwick aerosol okyanus ferahlığı oda kokusu 300 ml 45 TL. Porçöz lavabo açıcı granül dörtlü fırsat paketi 28 lira. Finish temizlik ve bakım seti parlatıcısı, tuzu, daha sonra makine temizleyicisi set halinde 99,50. Ülker pastil ıhlamur limon propolisli 8 tane var içinde 17 TL. Peros sıvı sabun amber ve gül kokulu 400 ml 14 lira. Colgate Plax çay ve limon ağız bakım suyu 22,70. Macromax Magico sünger ikili 13 TL. Violet Natural patlıcan mor renginde saç boyası 40 lira. Migros çamaşır makinesi temizleyici 14,50. Like Me aseton 200 ml 19,75. Koroplast'ın eldiven var, ekstra güçlü yapısı 30 lira. Selpak antibakteriyel ıslak cep mendili onlu 3 tane paket var 19 TL iken Clearman 3'ü bir arada şampuan duş jeli 60 lira.
Nivea Dry Fresh kadın sprey deodorant 150 ml 58,50. Flormar bu da oje 18 lira. Himalaya Complete Care bitkisel diş macunu 44 lira. Macromax Clean and Faster temizlik seti 200 lira. Macromax mikrofiber cam bezi ikili 33 lira. Macromax ovma teli üçlü 25 lira. Clean Up kulak çubuğu var 200'lü. Bunun da fiyatı 11 TL. İzleyip destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Abone olmayanlar mutlaka abone ol butonuna basabilirler. Desteklerinizle büyüyoruz. Vefalı takipçilerimize selam olsun. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.